Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte harika bir video ile karşınızdayım. Benim adım Arden ve bugün sizlerle birlikte yasaklanmış oyuncaklar deniyoruz. Hadi gelin başlayalım. İki tane var böyle poşetimiz. Arkadaşlar ilk şundan başlayalım. Şu bir görünmez kalem adı. Arkadaşlar okullarda bu çocuklar gözlerine böyle tutuyormuş. Gerçekten gözümü açıyor. Görünmez kalem de şöyle bir şey. Şöyle böyle görünüyor şimdi. Arkadaşlar buna geçtik. Şimdi başka bu. Bu ne arkadaşlar? Mavi sıvı su diye, sulu gıda boyası diye görebilirsiniz. Ama aslında alkol. Arkadaşlar mavi bir alkol. Bunu çocuklar ne internette niye satılıyorsa artık. Bunu çocuklar böyle geliyormuş. Anne baba bir şey yapar diye bir geliyormuş. Sonra çocuklar bunu bulunca şu kapak zaten kolay açılıyor ama içiyormuş işte öyle zararlı. Bu ne? Arkadaşlar bu benim evde var. Ama aynısı değil. Bir Nerf gibi bir silah. Bunu deneyeceğim şimdi ben. Arkadaşlar bu bence de yasaklamalı çünkü birinin gözü gelse gerçekten gözü çıkarır. Şimdi bu ne? Mantar tabancası. Mantar tabancası şu tehlikeli bir şey. Ben bunu internette bayağı bir önce görüyordum. Arkadaşlar şöyle mantar tabancası. Bunu kaç yaş? Bunu 7, 6 yaş altı kullanamaz. Ben zaten 9 yaşında kullanabiliyorum yani. Arkadaşlar. Şimdi bunu deniyoruz.
Sana da.
Şimdi arkadaşlar. Kulağım acıttı valla. Sokaktaki mahalledeki çocuklar ve hay diyor.
Arkadaşlar artık sıkmayalım, çocuklar delirtiyor artık. Ben bunu artık bir şey yapayım. Koyayım geri, bir poşet daha var. Video bir şurada. Şunu açayım. Arkadaşlar bunu arada bunu evde kullanmayın. Bir gözünüze falan gelirse valla çok fena olabilir. Evde bir yere sıkmayın, yangın çıkar. Arkadaşlar şimdi diğer poşette hızlıca bir başlayalım.
Çekme, tamam mı?
Arkadaşlar burada da böyle paketli ürünler var. Buna bayağı bir şey çıktı yine ya. Bunları da şöyle koyayım. Bunlar şey bile, şu bile herhalde. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle. Hemen şöyle baş. Şöyle. Arkadaşlar bu ne? Ben de bilmiyorum. Herhalde bir şey. Kart gibi bir şey. Arkadaşlar bu arada bunu nasıl sipariş ettik diye merak ediyorsunuz. Ama bu internette yasaklamış. Yurt dışından sipariş ettik. Aa, futbol kartı. Böyle futbol kartı. Arkadaşlar bunlar çocukları kumara yönlendiriyor. Arkadaşlar o yüzden yasaklanmış. Bazıları böyle bir şeyler çıkıyor işte. Arkadaşlar yasaklanmış. Bazılarınızda bunlar olabilir çünkü daha yasaklanışı 2-3 gün önce yasaklandı vallahi. Çocukları kumara yönlendiriyor bunlardan. Ya hayır, neden satıyorsanız internette? Şu neymiş bu? Aa, dövme. Arkadaşlar bunlar da bir yer, vücudunuza bir yerinize yapınca kanser ediyormuş. O yüzden zarar ediyormuş vücudunuza. Ben şöyle bir tane yapayım bir yere. Yani şu şey kağıda yapayım. Şu kağıttan.
Abicim bunu da böyle çıkarttım. Arkadaşlar bunu bekleyesiye kadar biz diğer şeyi yapalım. Şöyle bunu koyalım. Şöyle şu arkadaşlar. Neymiş? Aa, neymiş? Bir sakız arkadaşlar, herhalde böyle boyalı, içinde çok boya olduğundan dolayı çocuklara yasaklanmış. Bunu çiğnememize gerek yok. Şöyle, şöyle. Acaba biraz ağır bir şey. Ne lan bu? Aa, para çikolata. Arkadaşlar bu da şu bir yüzden yasaklanmış. Bunları çocuklar marketten falan alıyormuş. Sonra bunu evdeki altın, bozuk para falan ne öyle böyle para gibi ne buluyorsa onu ısırıyormuş. İşte bozuk parayı, altını falan. İşte o yüzden yasaklanmış. Ben bakayım tadına. Şöyle. Bu ne? Aa, lan. Şuna bu. Bunu aç aç aç. Abi. Evet, zıplayan top arkadaşlar. Bu da böyle atınca böyle sertçe bir yerleri kırıyormuş herhalde. Arkadaşlar bunun yasaklaması bayağı iyi bir şey. Çünkü çocukların bir günde atınca bir yere nereye gelip bir şey olabilirmiş. Böyle. Aa, eski para arkadaşlar. Bunlar herhalde, bunlar gerçek mi sahte mi bilmiyorum ama sahte. Arkadaşlar bu satılıyor. Niye satılıyor? Bunu böyle neden satılıyor bilmiyorum ama bunlar çocuklar böyle yine çocukları kumara yönlendiriyor falan. Ama eskiden bunları alıyorlar. İnternetten alıyormuşsun. Bunu internetten alırsınız. Sonra sahte olduğunu bilmeden markete alırsınız. Sonra o size bunu bozar yani yeni parayla. Bu ne? Bilmiyorum çok ama. Amca bu ne?
Arkadaşlar misket herhalde. Ben 5 yaşındayken falan bunlarla çok oynuyordum. Hiç kimseye de elletmiyordum bu misketleri. Çünkü arkadaşlar kayboluyordu onlar zamanında. Evet, ben bunu nasıl bir şey yaptınız abi? Arkadaşlar bu da misket göstermeme gerek yok. İnternetten misket diye yazarsanız çıkar. Ben onu açamıyorum. Çünkü bunu bir internetten alırken yurt dışından böyle bağlamışlar. İşte bunu internetten alır, internette misket nedir diye yazarsanız çıkar. Şimdi bu ne? Bang. Arkadaşlar bu da herhalde çocuklar bu kantine alıyormuş. Çünkü benim kantinimde de bunlar da var. Biz yiyoruz ama hiç şey olmuyor. İnternette bunu 5 yaş altı çocuklar falan yerse herhalde acı olduğu için bir şey olabilir.
Acı.
Başka bu ne? Arkadaşlar bu herhalde dalga geçmek için kullanılan bir şey.
Koya abi.
Yani bu tabir ettiği bomba falan değildir. Ne? Kapı açılamıyor. Önce herhalde buraya pil yerleştiriyoruz. Bu açınca bu patlıyor bir içindeki bir şey. Arkadaşlar. Abi bunu nasıl yaptınız? Aa, açıldı. Bu ne lan? İçinde de şöyle bir şeyler var. Neyse artık. Arkadaşlar ben bunu denemek istemiyorum. Çünkü bunu pille takarız falan bir şey havaya uçar. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ding dong. Bir videoda, başka bir videoda. Bay bay.